Biz burada bir aile gibiyiz. Gerek doktorumuz Emel Hanım, gerek hemşiremiz Setenay Hanım. Her zaman çocuklarımızı çok yakından takip ediyorlar. Özellikle aşılarının geldiği zamanlarda bizlerle e, iletişime geçip hem aşılar konusunda bizi bilgilendiriyorlar, hem zaman e, konusunda bizi bilgilendiriyorlar. E, güveniyoruz, e, güvenle geliyoruz. E, onlar da bizim için ellerinden geleni yapıyorlar. E, çocuklarımız güvende, biz mutluyuz, huzurluyuz. Bu yüzden de gerçekten minnettarız.
Sizlere çocuklarımızın sağlığı için aşıdan ve genişletilmiş bağışıklama programından bahsetmek istiyorum. Aslında uzun yıllardır uyguladığımız bir program bu. Doğumdan itibaren çocuklarımıza belirli aralıklarla on üç çeşit enfeksiyona karşı aşılama uyguluyoruz. Belirli aralıklarla bu program dahilinde aşılar başlıyor. Doğumdan itibaren hepatit B aşısıyla yeni dünyaya gelmiş bir bebeğin henüz bağışıklığının olmadığını düşünerek, hani bunları hesaba katarak ufak ufak mikropları tanıtmaya başlıyoruz. Ee, yeni doğan döneminde doğar doğmaz bebeğe yaptığımız, uyguladığımız hepatit B aşısının ardından ikinci ayda verem aşısı, karma aşı ki altılı karmadır bu, K P A dediğimiz zatürre aşısı ve bunların dördüncü, altıncı aydaki rapelleri, on ikinci ayda tanıttığımız kızamık, kaba kulak, kızamıkçık, su çiçeği, on sekizinci ayda tanıttığımız hepatit A, dört yaşında bunların rapelleri, on üç yaşında tetanoz aşısı, bu şekilde gelişen tamamı ücretsiz olan bir bağışıklama programıdır bu. Bu sadece çocuklarımızı kapsamaz, gebelerimiz de vardır. Gebelerimiz için de önerdiğimiz ve ücretsiz uygulanan tetanoz, difteri ve aselüler boğmaca da eklendi Nisan itibariyle bu programa. altmış beş yaş üstüne keza zatürre aşısını öneriyoruz, burada uyguluyoruz. Bunun dışında kronik hastalığı olan bireyler daha geç atlatacakları için enfeksiyonları, daha onların mücadelesi bizler da, sağlıklı bireylere göre birazcık daha zor olacağı için bu programa dahil ediyor. Dolayısıyla onlar için de K P A, zatürre aşısı uygulanması öneriliyor. Bizler burada, bu kurumda, aile sağlığı merkezlerimizde, aile sağlığı çalışanlarımızın özverili katkılarıyla bu takipleri yapıp ailelerimize öneriyoruz bu aşıları, uyguluyoruz. Ve ailelerin bazen şey soruları olabiliyor, işte yan etki ya da e, güvenilirlik bazında soruları olabiliyor. Dönem dönem karşılaştığımız aşı karşıtlığı olabiliyor. E, sosyal medyadan ya da tıp dışı kesimlerden bunlar duyuluyor ama bizler biliyoruz ki bu çok bilimsel olarak kanıtlanmış ki aşılar faydalı. Bizler hepimiz bebeklerimizin, çocuklarımızın, toplumumuzun sağlığı için mücadele ediyoruz. E, aşı sadece bireyin kendi sağlığını korumaz, aynı zamanda toplumu da çok e, koruyan bir olaydır. Kendi alerjik sorunundan ötürü aşılayamadığımız ya da bağışıklık sistemi yeterli cevabı veremeyeceği için aşı uygulayamadığımız bireyleri de koruruz toplum bağışıklığını elde ettiğimizde. Aşı takvimimizi takip etmemizi, bizler için yapılan davetlere icabet etmemizi, bebeklerimizin ailelerinden, tüm hastalarımızdan özellikle rica ediyorum. yirmi dört otuz Nisan Dünya Aşı Haftası dolayısıyla unutmayalım, aşı hayat kurtarır. Aşı ol, sağlıklı kal diyorum. Teşekkür ederim.